Gitmesek, birbirimizle kalsak olmaz mı? Bitirmesek el alem ne der diye. Bir şeyler uydursak insanlara. Sebepsiz yere sevdik desek mesela. O bana seslendi, ben ona yakınlandım desek. Adımızı sorduklarında uydursak bir şeyler. Savaşmadan sevdiğim, gitme benden.
Mesela beni sana sorsalar, dilimde bir duaydı. Gönlüme döküldü dilekleri desen. Yelkensiz bir gemiydim, limanına demirledi yüreğim. Ondan sonra son buldu güzergahım desem.
Mesela bana sorsalar, ay ışığı gibiydi desem. Ben kendimi ararken kaybolmuştum. Yolum ona çıktı desem. Öyle çok yorulmuştum ki hayattan. Kör kütük onda can buldum desem.
Ya da boş ver her şeyi. Çekip gitsek uzaklara seninle. Kimseler tanımasa bizi, hani kimseye sevdamızı anlatmak zorunda kalmasa. Bir aşkın ilk misalıydık, bu kente yazıldık desek.
Ben bir şiirde konaklamıştım. Sen kalemimin mısralarında. Seni kendime yazdım yazmasına da. Ben çok erken gelmiştim. Sen geç kalmıştın sayfalarıma. Bu yüzden takvim tutmuyor alın yazımız. Bu yüzden en derinlerden sarsılmışız.
Bu kaçıncı ayrılık faslı, bu kaçıncı haykırışımız. Gitsen içim yanacak biliyorsun. Kal demeye cesaretim yok. Kalsan biliyorum için yanacak.